Cihat Çiçek, gram altın dört yüz lira iken gram altının bin lira olacağını söylediğinde herkes onunla dalga geçmişti. Ancak altın dokuz yüz liraya gelip bin lira seviyelerini zorlayınca yeni yorumunu yaptı ve gram altın iki bin yüz kırk lira olacak dedi. Cihat Çiçek, yaptığı esrarengiz altın yorumları ile bilinen ve pek çok yatırımcı tarafından sıklıkla takip edilen bir altın yatırımcısı. Şimdi de ilginç yorumu ile herkesin hazırlıklı olması gerektiğini savundu. İşte ayrıntılar. İslam Memiş ve Selçuk Geçer'in bile bilmediklerini söyledi. Cihat Çiçek bu tarihte altın iki bin yüz kırk T L olacak vaziyet alın gram altın dokuz yüz liranın altına doğru geriledi. Parasal anlamda genişleme yaşayan ekonomimizde altın seviyesinin bu manada düşüş görmesi doğal ancak gram altın her zaman kazanan ve kazandıran önemli bir yatırım aracı oldu. Cihat Çiçek de tam olarak bu konulara değinerek insanımızın daha dikkatli bir şekilde altın yatırımlarına devam etmesi gerektiğini savundu. Altınları bankadan değil fiziki olarak satın almamız gerektiğini savunan Cihat Çiçek, bugüne kadar yaşanan tüm olumsuz ekonomik tabloların da altını çizerek gram altının iki bin yüz kırk lira olacağını belirtti. Bu, biraz kendisine bugün gülünmesine yol açacak olsa da aynı gülünmeler dört yüz lira iken de yaşanmıştı. Ama rakamlar yine Cihat Çiçek'in bahsettiği rakamlara gelmişti. Gram altın inecek mi çıkacak mı derken dokuz yüz liranın altına çoktan inen gram altın, yatırımcısını ürkütmeye devam ediyor. Sarı Kız adı ile bilinen altın yatırımlarımızda her zaman kendimizden emin ve hangi noktadan alırsak alalım her zaman uzun vade tutmamız gerekiyor. Çünkü gram altın, çeyrek altın ya da yarım altın ne tür altın alırsanız alın, altın yatırımı her zaman en uzun vade durması gereken bir yatırım olmalıdır. Zira iki bin yüz kırk lira olarak verilen bu yeni hedefin gelmesi neredeyse iki yıl sürecektir. Şu anki dünya piyasalarındaki hareketliliği ve Türkiye'deki ekonomik reformları incelediğimizde altının iki bin yüz kırk lira olmaması için hiçbir neden yok. Bu nedenle de altın yatırımlarımıza her zaman güvenli bir şekilde devam etmeliyiz. Altın, bir günde olmasa da iki yıl gibi bir sürede rahatlıkla iki bin yüz kırk liraya kadar ulaşacaktır.